Dünya liderleri Amerika yolcusu oldu. Ancak aralarından bir isim için bu yolculuk hiç de kolay olmadı. Netanyahu. Hakkında tam yüz yirmi dört ülkenin yakalama kararı bulunan Netanyahu, New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na giderken kaçacak mıydı yoksa risk alıp en kısa rotadan mı uçacaktı? Şimdi ihtimalleri ele aldığımızda Hollanda, İrlanda ve İzlanda gibi ülkeler açık açık tutuklarız demişti. Bu nedenle kuzey hattı ihtimali düşüktü. Gözler otomatik daha önce de kullandığı güney rotasına çevrildi. Yani Tel Aviv'den kalkıp Akdeniz üzerinden Yunanistan'a, oradan İtalya açıklarına yönelip Atlantik'i aşması. Ancak bu rota hem uzun hem de zahmetli olacaktı. Yolculuk yaklaşık on üç on dört saat sürecek, üstelik yakıt sorunu da ortaya çıkacaktı. Bu yüzden Netanyahu uçağı hafifletmek için büyük ihtimalle bazı danışmanlarını veya gazetecileri yanında götürmez ihtimali vardı. Tabii daha karanlık ihtimaller bile konuşuldu. Uçağın zorla indirilmesi, Netanyahu'nun inmeyi reddetmesi, hatta korumalarla polisler arasında olası bir çatışma. Peki sonunda hangi rotayı seçti? Kaçış senaryosunu. Tel Aviv'den kalkan uçağı Yunanistan'ın güneyinden geçti, İtalya açıklarından süzüldü ama Fransa hava sahasına risk almamak için hiç uğramadı. Cebeli Tarık üzerinden Atlantik'e çıktı ve bir noktadan sonra sinyalleri kapatarak radardan kayboldu. Böylece günlerdir tartışılan risk alır mı almaz mı sorusu cevap buldu. Netanyahu Avrupa'nın kalbine girmek yerine etrafından dolaştı. Fakat izlediği rota ve sinyal kapatmasıyla Netanyahu Amerika'ya uçmadı. Adeta kaçtı.